Güzel. Top mid kaldı gene. Ne alacak bakalım. Picklerimiz iyi. Seraphine Kai'Sa Vi. İyi, iyi. Trine Ryan almayın. Güzel Camille de var. Of. beş tane efsane pick atıldı şu an. Bu maçı dümdüz winleriz. Bizim pickleri karşı almazsa. Picklerden kazanıyoruz direkt. Karşıyı görmeden yani.
En tehlikeli silah göremediğindir.
Rakipte Blitz var mı? İyi hadi bu sefer Blitz yok. Ama Lux bariyer oynuyor beyler. Jhin heal oynuyor bak. Lux hem bariyer hem W. O çocuğu biraz zor tekleriz. Çok fena önde olmam lazım. Çok az şampiyon olduğu için aynen bence de. Biraz daha char gelir o banlamayı açarlar. Nerf geleceği duyurulmuş zaten bunlara ama patch kaç günde bir geliyor? LoL'deki gibi iki haftada bir mi patch geliyor buraya? Tam çözemedim. Yani şu an onu oturtmadılar diye biliyorum. Geçen bir nokta bir yama notlarını incelemiştik. Ayın sekizinde mi neydi galiba?
Yasak teknikleri
Bakalım hesaplayalım. Bir üç beş gün geçti. Dikkat. Oo, giriş çıkışlar güzel ya hocam.
gizli öldürülmekten korkma.
Tamam, duvar aldık. Lee Sin orada, üstünde red'i de var. Tamam. Elektroyu patlatalım şöyle. Güzel. Oo iyi, çocuk korktu. İtiyorum ben burayı. Lee Sin alt yengeçte. Ya bana gelecek ya da bana gelecek yani. Başka çok bir <laughs> seçeneği yok. O taraflara ward'a çıkmam lazım.
Gerçeğin ışığı
Evet bana geldi bak. Hoş geldin.
İlk kan döküldü. Son nefesini verdin.
beş olmadan gezmeyeceğim. Bir beş level olayım.
Bir rakibi katlettin.
Yat oğlum. Emre'cim aleykümselam. Abi Lee Sin'ler hep karşıda oynuyor yalnız. Bak kaç maçtır Lee Sin sağlam oynuyor ama hep karşıda oynuyor. Hiç bizimkiler daha Lee Sin picklemedi. <laughs> Bir jungle duo, bir mid lane, fişek. O İleride de oynamıyorum orada, kulemin altındayım. Ama görüyorsun yani güçlü char tek atıyor. Canım az da değildi yani. Yarı canımdan fazla vardı. Tek atıyor çocuk. Bir de hiçbir şey olmamış gibi kuleden de damage yemeyip kaçıyor. Ben jungle gelirim mi? <laughs> Eyvallah canım benim, teşekkür ederim.
yanlış efendinin
Reisimiz burada. Vi ne durumda? iki sıfır. Güzel. Bir yerlerden kill almış. Şunu oynamamız lazım. Bu bana ulti atacak birazdan.
kişinin bildiği
Vi artık bir şey yap. Devam et abi, devam et abi. Salma sakın bunu.
Katlettin.
Yapma, ölmeyeyim. Hayır. Oh. <laughs> Peki hiçbir şekilde ölmedim ama burada minyon iteyim derken ölürsem ölürüm.
denge
Güvenemedim kendime. Ölürüm abi. Lane'i bırakıyorum.
Biri katledildi.
Yok, çok kalabalıklar, saldım. Ulti C'de. Botun canı ne durumda? Botu bir tur dürtmeye gidebilirim. Ama önce lane'i itmem lazım. Şu yengeci de alabilirim hatta. Bu Lee Sin top side'da, şimdi bot side'a inecek. Bize buralardan gank atacak.
nefeslerini verecekler.
Şurada bir görüşümüz olursa görürüz gelip gelmediğini. Akali lane'e geldiği gibi oynar mı?
Yok, burada ward olabilir. Bayağı bir geri kaçtı çocuk, saldım. <clears throat> Yoğumum bitti.
Gizli yolda yürümekten korkma.
Draktar'a doğru ilerleyelim.
Yanlış efendinin hizmetindeler.
Bu bariyerli Jhin'e oynayacağım.
İki kişi
Çok iyi. Bunun da bariyerini alalım varsa. Hadi abi vurun. Kai'Sa bayağı geç vurdu ama neyse aldı en azından. Nice. Oh. O vadiyle oyunu seri bitiririz.
nefesleri denge zayıflıktır.
Şimdi bir tur tapa gideyim mi? Bizimkiler bir ve iki kaybetmesin sakın orayı. Nasıl o güzel duvar koydu. Kaybetmiyorlar ama alamayacaklar da. Onun arkası dolu bana kalırsa. Az döveyim şöyle. Tamam, sıkıntı yok, ölmem.
Orta kule saldırı altında.
Orası çok kalabalık ya. Seri gidiyorum.
Takımından biri katledildi.
Easy. Ulti C'de.
Yasak teknik diye bir şey yok.
Şuna bir flash E slowlayalım. Oy! Ultim olsaydı var ya bu gelene de oynardım. Tüh.
Nefesini ver.
Tek atarım buna. Topta bir şeyler oluyor.
Kule saldırı altında.
Gizli yolda yürümekten korkma.
Gelme teklerim. <laughs> Beni duyuyor galiba. Dur, bunun jungle'ı falan gelmesin şimdi. Geldim beyler, dayanın. Hızır gibi yetişiyorum ya. Gel yavrum buraya bakayım sen. Bu öldü.
Bir rakibi katlettin.
Denge zayıflıktır.
İkide iki.
Help me.
Bir rakibi katlettin.
Hayır. Oh güzel. Yetmedi ultisi. Ben elimi sana verdim.
Hak edenler ayakta kalır.
Duramadım yine gel. Hayır. Ah, <laughs> ne ara geldin gene be.
Yasak teknik diye bir şey yok.
Ulti geliyor. Maze atmadan keserim bak seni.
Toplan. Ejder ortaya.
Okey, seri base. Lan çok güzelmiş Wild Rift mi? Ben oynarken güzel değil mi?
Ejder'e saldır.
Çarpıldım. Dur abi. Oynayalım oraya beyler. Ulti beş. Yo yo yo. Önce siz girin.
Seriye bağladın.
Ultim geldi. Asla target bana dönmez. Anında kaçarım. Hadi oğlum Kai'Sa, gerisi sende.
Katledildi.
Direkt kolu ver.
Ejder'e saldır. Ejder'e saldır.
Bunu al, bunu al, bunu al. Full build'iz neredeyse be.
Ölümün gölgesi.
Ejder'e saldır.
Sen oynarken her şey güzel diyormuşum. Diyormuşum değil de zaten de. <laughs> Senin deme hakkın var bak.
Son nefeslerini verecekler.
İyi iyi iyi.
Yasak teknik diye bir şey yok.
Salmayacaktı galiba. Skill'leri bekleteceğim. Fight dönebilir. Auto devam edelim. Mid'dekilerin canı çok az. Sen bunu aldın ya. Ben gidiyorum. Çocukların yardıma ihtiyacı var.
Rakip takım ejderi çaldı. Rakip takım ejderi çaldı. Rakip takım ejderi katletti.
Ya amacım Lux. Ah çok iyi be.
İkide iki.
Nice help kit.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Drake'i çaldırdın mı?
Seriye bağladı.
Kim çaldı abi Drake'i mid'de ben iki kişiyi keserken arkamda üç kişi beni kovalarken?
Barona saldır.
Yengeç mi çaldı Drake'i?
Yasakları geç.
Kendini aştın.
Güzel.
Yaptırım yok.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Şunu alayım, şunu alayım. Lee Sin mi aldı? Üzücü.
Rakip katledildi.
<clears throat> Adamın üst koridorda kolu var ama ejder yok. Ya oraya da yardım ettim. Çeyrek canı vardı şeyin Drake'in. Saldım. Gideyim şurada kill çıkartayım. Gerisi sende dedim. Tam smite falan atamadı herhalde.
Gizli yolda yürümekten
Ultim olsa şuraya gireceğim. Burada ward var mıdır? Devam etse miydim ya?
denge,
Bir tur daha devam ederdim ama damage etmeyebilirdi. Lee Sin flash falan. Buraya dikkat et. Damage'i devamı gelir sanki sizden. Tamam baitleyelim şöyle. Target bana geçsin.
denge,
Katledildi.
Salman lazım. Gene kim öldü lan?
Baron Nashor'u katletti.
Hiç call verdiklerini görmedim. Bizimkiler barona girmiş. Fightlarken map'e de bakmadım. Camille Baron öldü abi. <laughs> Psikopatlar ya.
Geri çekil.
Gelenekler bilgeliği öldürür.
Geliyorum. Dayan. Eksiyiz ya. Yağım da yok. Dur bakayım şuraya pusayım ben. Oynarım ben buraya. Beni gördün mü bunlar?
İki kişinin bildiği sır değildir.
Yetmedi. Güzel kaçtılar. Tamam Lee Sin'i yalnız bıraktılar direkt.
Rakip katledildi.
<laughs> Oha bu öldü. Bu da öldü.
İki. Rakip katledildi.
<clears throat>
Denge.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Nice. Güzel. Fena kanserliyorum ya. Ne oğlum?
Aman vermiyor.
Ölümün gölgesi.
G A gideceğim.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Elektrik veri özlemişim. Biraz elektrik verli oynayalım. Aynen, Spike Down. <laughs>
Yasak teknik diye bir şey yok.
Ölme babacım, dikkat geliyorum.
Üst kule saldırı altında.
Drake falan çıktı aslında ama bitirebiliriz maçı ya.
Ortaya çıktı.
İşte sur verdiler.
Üst kule saldırı altında.
Easy. Mid diff.
Zafer.
Lee Sin geldi bizi bir tokatladı şöyle <laughs> dakika birde ama. Neyse. Yine de carry'i koyduk.